Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bugün Perşembe ve yeni ikonların gelme günü. Bugün de Barcelona ikonları geldi. Aslında dün içimden geçmişti. Keşke Cruyff da olsaydı burada. Maalesef Cruyff yok. Keşke şöyle Romario, Ronaldinho, Cruyff üçlüsünü getirseydi. Yani Guardiola yerine Cruyff'u getirseydi ama bu üçlü de çok iyi olacağı için getirmezdi. Bugün açacak mıyım diye çok yani kararsızım. İlk bir çekilişle yapacağım hesaba geçtim. Orada 110 My Club var. İlk buradan açacağım. Sonra da gidip as hesabımdan 4-5 tane top açmayı düşünüyorum Romario için. Gelirse güzel olur. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Bende Ronaldinho var zaten. Tek Guardiola ile Romario yok. Şimdi bir çekilişle vereceğimiz hesapta geçelim. Bu arada çekilişe pek fazla yani katılım olmadı. Benim diğer çekilişlerime daha fazla katılım sağlanıyordu. Yani bu çekiliş daha iyi, 4 ikonlu. 30 Ağustos'a kadar da süresi var. Katılmayı unutmayın. Şöyle bakalım. Çıktık. 3 iptal. Yani ne kadar çok hesabınız olursa o kadar çok çekilişe katılma şansı sağlayabilirsiniz. Şöyle iptal yapalım. Dediğim gibi ben halen köydeyim. Videolar gelmiyor maalesef. Bu zar zor internet çeken bir yeri buldum. Burada da gidebilir. Hemen videoyu çekmek istiyorum. Anlaş dedik. İkonu bulamadık. Pedri'yi bulduk. Maalesef ileri dedik. Durun şöyle hatta bir daha göstereyim size takımı. Evet, böyle takım. Van Basten, Rivaldo'lu, Xabi Alonso'lu, Campbell, Given, Lewandowski, Depay, Burak Yılmaz, Griezmann, Falcao vesaire. Rivaldo'dan 2 tane var. Şimdi burada açacağımız bitti. Bir diğer hesaba geçelim. Evet, as hesabıma geçtim. Buradan da 1500'e kadar ineceğim. Şimdi özel dedik. Bu arada 5. haftanın da kazananı B grubu oldu. Fransa ile Norveç'in olduğu grup. Yani ben son 2 haftadır oy vermiyorum. Çünkü genellikle yani ilk 3 hafta verdim. Hep yenildik. 100 çarpı 3'ten 300'e futbol puanı aldım. Yani 2 hafta üst üste de E grubu kazandı.
Yani 2 hafta üst üste grubun kazanması bana biraz garip geldi. Bu siyah top, gümüş top ve altın topun da süreleri bir ay daha uzatıldı. Şu anda 62 günlük süreleri var. Yani bunlar zaten 2022 yani yeni adıyla eFootball'a aktarılacağı için bunlardan yana hiçbir sıkıntı yok. Şöyle girdik içine. Bende de bayağı 22 tane siyah top birikmiş. Şöyle yapalım. Rodrigo'ya girdik. Ronaldinho'ya girelim. Şöyle bir Romario'ya girelim. 1 2 geri dedik. Şuradan 3 iptal. Şöyle Silver Ball anlaş dedik. Geç hemen. Hemen 3 iptal bir anlaş yapalım. İkona tek atalım. Bakalım. Yok. Maalesef sağ bek geldi. Serbest bırak dedik. Evet, son 4 top açma hakkımız. Önce şuradan 1 2 3 4 iptal. İçeri girdik. Daha fazla dedik. 1 Pique'ye baktık. Pjanic'e baktık. Bir daha geri diyelim. Böyle 1 1 2 3 çarpıya basalım. İptal. 1 2 3. Şimdi açalım. Maalesef yine ikonu bulamadık. Ekran çok geç geliyor. Ona bir anlam veremedim. İnternetten dolayı da olabilir. Evet, devam edelim. Şöyle 3 iptal yapalım. Bir de böyle anlaş değil. Gelecek mi? Kastı. Gelmedi. Maalesef serbest bırak dedik. İleri diyelim. Şurada Cruyff olsa 2085 My Club vardı. Hepsini açardım. Yani köyde bir de maçta de yapılmıyor. Bir tane maçtayı zar zor yaptım. Romario'ya bakalım.
Geri dedik. Daha fazla. Yani bu arada dediğim gibi çekilişe de daha katılabilirsiniz. 30 Ağustos'ta son. Yani 30 Ağustos'a kadar. Ben videoyu attığımda zaten çekilişi kazanan açıklanmış olacak. Anlaş dedik. Ter Stegen geldi. İleri diyelim. Şöyle bir tane altın top açacağım. Şöyle bir serbest. İleri dedik. Buradan 3 iptal girdik. Daha fazla 3 iptal de buradan geri dedik. Özel. Şöyle 3 iptal ve anlaş dedik. Maalesef dolandırıldık. Yani aslında ikidir siyah topları veriyor. İçimde yani bir devam etme gibi bir şey var. Çünkü ilk Stegen'i verdi, sonra Griezmann'ı verdi. Şimdi ikon gelir, Guardiola'ya verir. Fazla da risk atmak istemiyorum. Yani aslında ben açmak da pek taraftar değildim de Romario için açtım. Onu da 5 topta bulamadık. Zaten 5 topta bulsak çok büyük şanstı. Video bu kadardı. Dediğim gibi çekilişe katılabilirsiniz. Video like atıp kanala abone olabilirsiniz. Konuşamadım da <laughs> uzun süredir video çekmeyince kelimelerde karışıklık yaşanıyor zaten. 200 abonede bomba bir çekiliş olacak. O yüzden 200 abone olduğumuzda onu da göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.